Niye öldürdün lan Hasan'ı?
Amirim vallahi ben öldürmedim.
Yemin etme lan.
İntikam almaya çalıştın kendince. Hasan'ın babanı öldürdüğünü nasıl anladın?
Babam Hasan mı öldürmüş?
Lan bana yalan söyleme lan. Sorduğuma cevap ver.
Amirim vallahi ben öldürmedim.
La oğlum, bak kahvede olay çıkarmışsın ha. Hasan'la Cevat'a saldırmışsın lan sen.
Amirim ben Cevat'a teyzeme bulaşma diye gittim. Hasan da araya girdi. Hasan'lık bir durum yoktu yani.
Çakal bu çakal. Çakal.
Oğlum, ne oldu lan?
Amirim ben kahveye Cevat'ın yanına gittim teyzeme bulaşma diye. Hasan da araya girdi. Bana vurunca ben de bittin oğlum sen filan dedim. Hem ben Hasan'ı niye öldüreyim amirim? Öldürsem de olay yerine niye gideyim?
Katil psikolojisi de o yüzden. Çok var öyle gidip yakaladığımız salak. Aha biri de sensin.
Yarın hazırlık yapın lan.
Ne hazırlığı?
Bu nakliye şirketine basacağız. Kesin orada bir şey var. Çocukları al, bir süre gözetleyin orayı.
İyi tamam basalım da abi. Şimdi bunun mahkeme kararı var. Otur.
Lan kararı ne? Üşendim desene.
Lan bana bak. Bir daha kız kardeşimle baş başa konuşmayacaksın, kırarım kafanı. Anladın mı lan, kırarım kafanı. Her zaman için yanında üçüncü bir kişi olacak, anladın mı lan? Hep şahitle konuşacaksın.
Keserin üzerindeki kan örnekleri incelendi aga.
Ee, neymiş?
Yaşar'ınkine uyuyor. Ayrıca Yaşar'ın doku ve saç örnekleri de bulunmuş.
Ee, Yaşar'ı öldüren Hasan mıymış?
Öyle görünüyor. Keser kömürlüğünden çıktı. Üzerinde bulunan altın da evden çalınan. Yaşar'ın dosyayı kapatabiliriz.
Ee, Hasan Solak mıymış la?
Hastir.
Ne oldu lan?
Adamlarda silah var lan.
Silah mı?
Hı. Ne oldu, korktun mu lan?
Nerede?
Lan indir lan silahı gerizekalı. Ne yapıyorsun sen öyle? Çocuklarla fotoğraf çektirmeye benzemiyor değil mi bu? İndir. Amirim.
Abi sen haklı çıktın ha. Adamlar silahlarla ceviz yüklüyor. Ha. Hepsinde var, hepsinde. Tamam. Tamam abi. Acil takviye.
kırk beş otuz sekiz merkez. kırk beş otuz sekiz merkez. Eksport nakliyete acil destek.
Fark ettiler.
Bırak gelsinler. Bırak gelsinler.
Tamam bakma, sakin ol. Bakma o tarafa. Ne yapıyorsun? Polis! Gerizekalı! Lan dur gerizekalı! Allah'ın malı ya! Allah belanı versin seni!
Çık çık.
Allah senin belanı versin! Sen ne yapıyorsun burada? Lan ateş etsene!
Ede mi?
Et! Lan! Gel buraya gel! Durma orada gel! Aha! Cüneyt kaçıyor, Cüneyt! Cüneyt kaçıyor!
La oğlum hala doymadın mı la?
Ha doydum doydum bak. Öyle değil. Bak.
Anla sen bu işe nasıl girdin?
İki yıl önce sevkiyat sorumlusu oldum. Sonra biri bu işi teklif etti. Ben de kabul ettim.
Ha, para tatlı geldi değil mi? Lüks arabalar, villalar, oh!
Ben ne yaptımsa oğlum için yaptım.
Ne? Ha? Seninki oğul da diğerlerinki ne? Bir kişinin geleceği için binlerce çocuğun hayatını yaktın lan.
Yaşar'ın haberi var mıydı la uyuşturucudan?
Yoktu. Çoğu şoför de bilmezdi zaten ne taşıdığını.
Ha, asgari ücrete yaptırdın yani.
Yaşar neden işten çıktı la peki?
Malların arasında uyuşturucu karıştırdığımızı gördü. Bulaşmam ben bu işlere dedi. Gitti.
Hmm. Sen de öldürdün konuşmasın diye öyle mi?
Evet.
Allah razı olsun komiserim. Allah ne muradınız varsa versin.
Tamam tamam gidebilirsiniz. Geçmiş olsun.
Sağ olun. Teşekkür ederim komiserim.
Babamı kim öldürmüş?
Ne yapacaksın kardeşim? Yakaladık işte. Çekecek cezasını. Sonra öğrenirsin. Hadi gidin.
Hadi birader hadi. Ben çıktım usta.
Eyvallah moruk.
İç la çayını iç.
Al. İmzala. Lan oğlum imzala şunu, başka bir şey yazmadık zaten. Şşş. Şşş. Lan.
Oğlum iyi misin sen?
İyiyim. Neden?
Oğlum bugün ilk çatışmandı. Şeytanın bacağını kırdın. Bir şeyler ısmarlaman şart artık.
He. En azından ilk çatışmanda vurulmadın.
O zaman ben size bir çay getireyim.
Ne çayı lan, içiyoruz işte.
Çay olmaz oğlum. Çay ne lan? Şöyle bizi adam akıllı bir ulusa götür de ıslat.
Ha. E iyi, maaşlar alınca gideriz o zaman.
Hah. Şöyle, aferin. Ben götürürdüm abi.
Ne oluyor ya? Niye getirdiniz beni buraya? Benim çıkmam lazım.
Otur lan!
Nasılsın Fırat?
İyiyim. Ne konuşacaksınız benimle?
Acele etme oğlum. Önce iç bakalım çayını.
Ne oldu?
Oğlum, niye öldürdün lan Yaşar'ı?
Ben... Benim çıkmam lazım. Bırakın gideyim. Ben bir şey yapmadım. Hastaneye gitmem lazım benim.
Lan şimdi hastanene. Niye öldürdün lan Yaşar'ı?
Ben öldürmedim. Babam...
İyi. Keyfin bilir. Burada kal, sabaha kadar anır yavrum.
Tamam gitmeyin. Tamam gitmeyin. Ben... Ben öğrenciyken uyuşturucu kullanmaya başladım.
Hmm. Babası satıyor, oğlu da kullanıyor. Çok normal.
Sonra babam öğrenince evden kovdu beni.
Lan senin gibi oğlum yok benim. Gözüm görmez seni. Kalk. Yürü.
Ee?
Ancak bir hafta dayanabildim parasızlığa. Sonra Yaşar amcalar geldi aklıma. Gidip Ayfer teyzeden kira isteyecektim. Ama eve gittiğimde Yaşar amca evdeydi. Bahçede bir şeylerle uğraşıyordu. İçeri çağırdı beni. Çay içeriz dedi.
Kirayı istedim. Vermedi. Daha günü değil dedi. Ama Cüneyt'in ihtiyacı varsa ayarlarız dedi. Babamı arayacaktı. Çok korktum. Babam öğrenirse öldürürdü beni. Parayı da alamazdım. Ben de keseri alıp başına vurdum. Ölmüştü. Ne yaptığımı bilmiyordum. Sonra evi arayıp parayı buldum.
E oğlum niye kastın lan bu kadar? Babanın iş yerinde ceviz ceviz duruyor mallar. Niye para veriyorsun?
Hasan'ı niye öldürdün lan?
Sonra dayanamadım. Babama anlattım her şeyi. O, o akıl verdi. Hasan'la Ömer'in kavgalı olduğunu biliyordu babam. Gece kahvede olduğunu biliyordum. Evlerinin yakınına gidip beklemeye başladım. Sonra Hasan evin bahçesine girince onu öldürdüm. Cebine de bir büyük altınla bilezik koydum. Yaşar amcayı öldürdüm, keseri de onların kömürlüğüne sakladım. Sonra da kaçtım. Yalvarırım yardım edin bana, dayanamıyorum artık, yalvarırım.
Otuzluk mu ellilik mi?
Sen bana bir otuz beşlik aç.
Geç.
He?
Ha ne haber lan? İyi misin?
Saçma sapan konuşma be abi.
Aman aman anladık tamam. İyisin. Neredesin?
Hüseyin'in meyhanede. Gelsene.
Sen takıl. E ama bak bir şeye ihtiyacın varsa gelirim, o ayrı.
Yok yok. E sen ne yaptın?
Ben? Ya işte... Üf.
Yine mi kavga ettin?
E, öyle oldu. Hadi görüşürüz tamam. Eyvallah.
La kardeşim şöyle iki dakika geri çekilin ya. Bir çalışmamıza izin verin ya.
Biz de işimizi yapıyoruz.
Yerim senin işini lan. Çekil.
Cinayet nasıl işlendi acaba? Bilgi alabilir miyiz?
Ne yapıyorsun la?
Ne yapayım oğlum? Donuyor ya.
Şu resme bak, şu resme. Selim Sağlam'ı başka bir karıyla yakaladım.
Ya bırak şimdi donuyor abi.
İyi la. Sana da hiçbir şey anlatılmaya gelmiyor artist.
Ne olmuş la?
Eleman fena enselenmiş aga. Bitişik atış. Silah altı otuz beş. Mermi çıkış yapmamış.
Kimmiş la?
Emre Giray. Şu meşhur bir artist var ya, onun sevgilisiymiş.
Bunun ne işi varmış lan Ankara'da?
Film çekiyorlarmış.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun.
Sizce kim yapmış olabilir? Şüphelendiğiniz biri var mı?
Bilmiyorum. Birkaç saat önce beraberdik.
Siz filmde oynuyorsunuz değil mi?
Evet.
Sizden başka ünlü var mı? Kim oynuyor?
Oğlum saçmalama lan. Siz devam edin.
Yani sette beraberdik. Çekimin uzayacağını öğrenince gitmek istedi.
Hı?
Ercüment.
Sen kimsin lan?
Ercüment Çözer.
Neyi oluyorsun?
Gül Hanım'ın arkadaşıyım. Olayı duydum, destek olmak için geldim.
Ha. Siz de bir ara cinayet büroya uğrayın. İfadenizi alalım sizin. Yürü lan.
Siz şimdi ses mes hiçbir şey duymadınız mı?
Hayır, duymadık hiç.
Ben televizyonda altyazı geçti.
He.
Emre Gedik'in evde silahlı saldırıya uğradığını okudum. Merak ettim, geldim.
He. Görüşür müydünüz siz?
Hayır.
Evet.
Hayır. Ben gıyaben kendisini duydum.
Arkadaş yeni taşındı. Yoksa Emre herkese merhaba der. Çok sıcakkanlı bir çocuktu. Herkesle selamlaşırdı.
Allah Allah.
Hayalet. Gel la gel.
Ya görgü tanığı yok. Kimse ne bir şey görmüş ne de duymuş.
Ulan bitişik ateş ateş edilmiş. Ya adam ya burada bekledi ya da elemanı Gül gidinceye kadar takip etti. Eğer burada beklediyse çevreye bir sorun bakalım. Duyan var mı? Biz de şu filmcilerle bir konuşalım la. Ha, takip ettiyse peşine düşerken birileri görmüştür. Savcı hanım.
Merhaba. Elimizde ne var?
E bir ceset var. Bir de altı otuz beş kovan var.
Bilmem gereken bir şey var mı?
Yok, adam gelmiş enseye sıkmış gitmiş.
İyi. Sabaha raporu gönderirsin o zaman.
Ha. Bu havada buraya gidersek sabah da göndeririz raporu. La yürüyün. Dondu la.
Dondu ya.
Selim, bu akşam ne yapıyoruz?
Bilmem. Görüşecek miyiz bu akşam?
Niye? Bir işin mi var?
Yo ama konuşmadık ya ondan diyorum.
Ne buldun?
Emre hakkında araştırma yaptım amirim.
Ee, ne iş yapıyormuş?
Ticaretle uğraşıyor.
Ne ticareti?
Bilmiyorum. Aslında bir iş yaptığı falan da yok. Zengin bir playboy işte.
Playboy.
Playboy.
Ya bu Playboy şey ya, Playboy, Penthouse. O hesap yani zengin karılarla falan.
Babası Ankaralı zengin bir iş adamı. Kendisi de normalde İstanbul'da yaşıyor.
Hmm. E, bu Gül'den haber var mı peki?
Gül'den haber var. Google'da arattım, tam iki yüz altmış beş bin sonuç çıktı.
Vay maşallah be, az çıkmış bu ya.
Şey buraya Ankara'ya film çekimi için gelmiş. Setlerinde bir tane yardımcı yönetmen var. Adı Üstün. Bir akşam bunlar basılmışlar.
Nasıl? Yataktan mı basmışlar?
Hayır, yemekte. Fotoğraflarını çekmişler. Ama sevgili olduklarını inkar etmişler.
Abi bence bu Emre var ya, kesin Üstün sapığı kızı asılmasın diye takıldı peşine geldi kızın.
Bu arada Emre'nin vücudundan çıkan kurşun balistikte inceleniyor şu anda.
Ee, Akbaba hastanede mi peki?
Akbaba hastanede, cesede de otopsi yapmışlar. Ailesi cesedi almak için gitmiş hastaneye.
Savcı hanım, hayırdır?
Bir iş için gelmiştim, uğrayayım dedim.
Ha, buyurun, çay getir bize.
İstemem, getirme.
Amirim bir şey demedi. İçer miydi acaba?
Çay içer, çay içer o. Birazdan dananın kuyruğu kopacak.
Eda'ya bunu yapmaya hakkın yok.
Niye lan? Senin her şey hakkın var da benim niye yok? Çakal.
E zannettiğin gibi değil. O kız benim normal arkadaşım, normal.
La oğlum, insan normal arkadaşını... Tövbe estağfurullah, la beni günah sokma şimdi ya. Allah Allah.
Ne yapıyorsun lan?
İyi, senden?
Rica ediyorum gösterme fotoğrafı. Ne olur bak.
<laughs> Bak yine geldi.
Ne fotoğrafı lan? Bu sabah bana gösterdiğin fotoğraf mı?
Ee, paçaları tutuştu salağın.
Ya zannettiğin gibi değil abicim ya.
Ha. Sen de gösterme oğlum, ayıp ya.
<laughs> Oğlum kıza yenge dedim itiraz etmedi lan. Gitsin Eda'yı anlatsın. Lan lan! Git Eda'yı anlat.
Sessiz ol biraz.
Eda! Eda!
Harun.
Eda!